Hiç fark ettiniz mi? Bir zamanlar sizi önemseyen biri artık umursamıyormuş gibi hissettirdiğinde, o yavaş yavaş içe işleyen farkındalığı. Sonra aniden, buz gibi bir dalga gibi vurur ve artık öncelikleri arasında değilsinizdir. Ne bir açıklama ne de bir veda, sadece sessizlik. Ve en kötüsü, nedenini bile bilmiyorsunuz. Sorular zihninizde birikmeye başlar ama acı durmaz. İşte burada çoğu insanın yaptığı en büyük hata devreye giriyor, kendilerini sorgulamaya başlıyorlar. Oysa asıl gerçek şu ki, insanlar sizi ancak siz kendinizi değersiz hissettiğinizde değersiz görürler. Ama size bir sır vereyim, bu yaşadığınız şey, hayatınızdaki en büyük fırsat olabilir. Belki de bu acı sizi yıkmak için değil, sizi daha güçlü biri haline getirmek için var. Bugün, Stoacı felsefenin öğretilerinden ilham alarak, değerinizi nasıl geri kazanacağınızı, bu kırılmayı nasıl bir güce dönüştüreceğinizi ve kaybeden tarafın aslında kim olduğunu anlamanızı sağlayacak 10 güçlü tekniği paylaşacağım. Bu video sizin için bir dönüm noktası olabilir. Eğer kendinizi daha güçlü, daha özgüvenli ve kimsenin sizi hafife alamayacağı biri haline getirmek istiyorsanız, sonuna kadar izleyin. Ve eğer içeriğimizin size gerçekten faydalı olmasını istiyorsanız, aşağıya bir yorum bırakın, bu videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun. Çünkü kendine değer vermek, önce doğru bilgiyi edinmekle başlar. Hazırsanız, başlayalım. 1. Kayıtsızlığın gücünü benimse. Stoacılığın en büyük becerilerinden biri, kontrol edemediğin şeylerden kopmayı öğrenmektir. İnsanlar sana değer vermeyi bıraktığında, onların düşüncelerinin ya da eylemlerinin senin değerini tanımlamadığını anlamalısın. Marcus Aurelius, dış olayların kontrolümüz dışında olduğunu ama tepkilerimizin tamamen bize ait olduğunu öğretir. Kayıtsızlığı benimsemek, duygusal acıdan özgürleşmek demektir. Bu, umursamamak değil, onaylanma ihtiyacını başkalarının ellerine bırakmamaktır. Değerinin başkalarının takdirine bağlı olmadığını anladığında, gerçek içsel gücü kazanırsın. Seni görmezden gelenlerin ilgisini beklemek yerine, kendini geliştirmeye, kendine saygı duymaya ve kendi mutluluğuna yatırım yap. Onay aramayı ne kadar bırakırsan, o kadar huzur ve güven kazanırsın. 2. Gerçeği kabul et ve yoluna devam et. Herkes seni takdir etmeyecek ve bu gayet normal. Marcus Aurelius, hayat boyu öğrenmeyi ve her amaca ulaşırken huzur içinde olmayı öğütler. Bunu ne kadar erken kabul edersen, gereksiz hayal kırıklıklarından o kadar erken kurtulursun.
İnsanların hisleri değişir, öncelikleri kayar ve bazen sahip oldukları değeri fark edemezler. Gerçeğe direnmek yerine onu benimse. Seni görmezden gelenlerin onayını almak için çabalamak sadece enerjini tüketir. Gerçeği kabul etmek güçsüzlük değil, bilgeliktir. Seni takdir etmeyenleri kovalamak yerine, seni gerçekten değerli görenlere odaklan. Hayat, değerini bilmeyenler için harcanamayacak kadar kısa. Kendi değerinin değişmediğini bilerek, başın dik bir şekilde yoluna devam et. 3. Durumu yeniden çerçevele. Stoacılar, bakış açısını değiştirmeyi güçlü bir teknik olarak görür. Seneca şöyle der, bir insanı asıl endişelendiren gerçek problemler değil, onların hayalindeki kaygılardır. Birinin artık sana değer vermediğini fark ettiğinde, reddedilmiş ya da önemsiz hissetmek kolaydır. Ancak bu duygulara saplanmak yerine, durumu yeniden çerçevele. Bunu bir kayıp olarak değil, bir öğrenme ve büyüme fırsatı olarak gör. Reddedilmeyi bir engel değil, bir yönlendirme olarak görmeye başladığında, duyguların üzerindeki kontrolünü geri kazanırsın. Her durum bir ders taşır. Her zorlukta bilgelik aramayı öğrenirsen, asla güçsüz hissetmezsin. 4. Odağını öz değere kaydır. Sana değer vermeyen biri için çabalamaya devam etme. Seneca şöyle der, bir mücevher sürtünme olmadan parlatılamaz, bir insan da zorluklar olmadan gelişemez. Bunun yerine, enerjini kendi öz değerini güçlendirmeye yönlendir. Kendi güçlü yanlarını, yeteneklerini ve başarılarını kendine hatırlat. Sana ilham veren, seni değerli hissettiren insanlarla vakit geçir. Kendi değerini fark ettiğinde, sarsılmaz olursun. Kimse, sen izin vermedikçe, sana kendini değersiz hissettiremez. Biri giderse, gitsin. Onların yokluğu senin değerini düşürmez. Zamanın ve enerjin, değerini göremeyenlere harcanamayacak kadar kıymetli. Kendine odaklan ve nasıl saygı gördüğünü izle. 5. Zihnini güçlendir. Zihnin senin en büyük silahın. Marcus Aurelius şöyle yazar, dünyanın sana sunduğu her şeyle başa çıkmak için ihtiyacın olan her şey zaten içinde var. Başkalarının ilgisizliği seni yıkmasın, seni güçlendirsin. Her hayal kırıklığı, zihinsel dayanıklılığını artırmak için bir fırsattır. Başkalarının seni nasıl gördüğüne takılmak yerine, kendinin en iyi versiyonu olmaya odaklan. Yeni beceriler geliştir, oku, spor yap, özgüvenini artıracak şeyler yap. Zihinsel olarak ne kadar güçlü olursan, dış etkenlerden o kadar az etkilenirsin.
Güçlü bir zihin, seni hiçbir dış faktörün sarsamayacağı hale getirir. 6. Kendine şefkat göster. Değersiz hissedince kendine yüklenmek kolaydır. Oysa stoacılar, kendimize şefkat göstermeyi öğütler. Başkalarının sana değer vermemesi, senin değersiz olduğun anlamına gelmez. Kendi başarılarını fark et, kendini kutla. Kendine, bir dosta göstereceğin anlayışı göster. 7. Sessiz kal ve eylemlerin konuşsun. Bazen en güçlü tepki, hiç tepki vermemektir. Marcus Aurelius'un dediği gibi, iyi bir insanın nasıl olması gerektiğini tartışmayı bırak, öyle ol. Başkalarına değerini anlatmaya çalışmak yerine, göster. Kendi gelişimine odaklan. Başarı en güçlü cevaptır. Başkalarının ilgisizliğine duygusal tepki vermek yerine, ilerlemeye devam et. Bırak başarıların konuşsun. 8. Her şeye rağmen ilerlemeye devam et. Seneca şöyle der, hayat ilerlemektir, onay almak değil. Kim seni değersiz hissettirmeye çalışırsa çalışsın, yoluna devam et. Gerçek büyüklük, başkalarının seni nasıl gördüğüne bağlı değildir. Sen kendine nasıl baktığını önemse. Büyümeye, öğrenmeye, ilerlemeye devam et. 9. Sınırlarını belirle ve kendine öncelik yap. Zamanın ve enerjin değerlidir. Seni takdir etmeyenlere harcama. Seneca şöyle der, seni daha iyi bir insan yapacaklarla vakit geçir. Başkalarına nasıl davranılmak istediğini göster. Sınır koymak bencillik değil, öz saygıdır. 10. Dış onaya bağımlı olma. Gerçek özgüven içeriden gelir, dışarıdan değil. Başkalarının seni onaylamasına ihtiyaç duyarsan, her zaman onların merhametine kalırsın. Kendi başarılarını takdir etmeyi öğren. Gelişimine odaklan ve doğru insanlar seni zaten fark edecektir. Senin değerin, başkalarının seni nasıl gördüğüyle ölçülemez. Değerini bil ve yoluna devam et.